Karanlıkta yıldızlar sayılır, gözlerim kapalı hayaller kayar. Sessizlikte düşünceler uçar, gece yarısı kalbim ağlar. Ay ışığında yollar ararım, bilinmezler hep aklımda kalır. Yastıkta derin nefes alırım, geceye yazılmış kaderim var. Ay ışığında yollar ararım, bilinmezler hep aklımda kalır. Yastıkta derin nefes alırım, geceye yazılmış kaderim var. Düşünme sanatı yatağımda başlar, rüyalar gelir zihinde patlar. Karanlıkta düşünceler saçar, her gece bir umut hayallere akar. Yürek sessiz kelimeler çizer, anılar canlanır sessiz izler. Gölgelerde gizli sırlar bekler, derinlerde yatan rüyalar ister. Gece fısıldar hikayelerim, yalnız kaldığım anlar derin. Düşlerimle geceyi delerim, sabahı beklerim umut derim. Düşünme sanatı yatağımda başlar, rüyalar gelir zihinde patlar. Karanlıkta düşünceler saçar, her gece bir umut hayallere akar. Gece fısıldar hikayelerim, yalnız kaldığım anlar derin. Düşlerimle geceyi delerim, sabahı beklerim umut derim. Düşünme sanatı yatağımda başlar, rüyalar gelir zihinde patlar. Karanlıkta düşünceler saçar, her gece bir umut hayallere akar. Yürek sessiz kelimeler çizer, anılar canlanır sessiz izler. Gölgelerde gizli sırlar bekler, derinlerde yatan rüyalar ister.